Hoş geldiniz. Bu videomda İngilizce'de causality yani nedenselliği bu yanda gördüğünüz komik resim üzerinden inceleyeceğiz. Bu komik resimde so bağlacı geçiyor. Dolayısıyla so bağlacını da bu causality, nedenselliği incelerken göreceğiz. Bu bir video serisi olacak. Bu video serisinde bu video ilk video. Evet, bu komik resim iki parçadan oluşuyor. Önce şu ilk parçayı, sonra da ikinci parçayı görelim. İlk parçada kadın şunu söylüyor. I will ignore. Ignore görmezden gelmek, umursamamak. I will ignore, görmezden geleceğim. Him, onu, yani burada işte him derken kocasını kastediyor. All day, bütün gün. Onu bütün gün görmezden geleceğim. So ki, evet, onu bütün gün görmezden geleceğim ki he knows, o bilsin. I am mad, ben deliyim. Benim deli olduğumu. Buradaki deli sinirli olmak anlamında. Evet. Benim sinirli olduğumu o bilsin. Evet. Onu bütün gün görmezden geleceğim ki benim sinirli olduğumu o bilsin. I will ignore him all day so he knows I am mad. Peki ne oluyor? Evet, koca traktör sürüyor. Keyfinin yerinde olduğunu görüyoruz. What a nice quiet day. What? Ne kadar? A nice. Güzel, quiet, sakin. Day, gün, evet. What a nice quiet day. Ne kadar sakin, ne kadar güzel, sakin bir gün dedi koca. Şimdi şurada evet, şurada so geçiyordu. Dolayısıyla bunu daha yakından inceleyelim. Burada aslında iki cümleciyi bağlamış. So bir bağlaç zaten bağlıyor. Conjunction İngilizce. Conjunction diyoruz. I will ignore him all day. Evet, burada I will ignore him all day birinci cümlecik. So bağlamış. He knows I am mad. O da ikinci cümlecik. O ikisini bağlamış. Şöyle görebiliyoruz. Evet. So buradaki olarak onu bütün gün görmezden geleceğim ki ona sinirli olduğumu o bilsin. I will ignore him all day so he knows I am mad şeklinde bağlamış. Şimdi buradaki so aslında So that bağlacı. Bu that düşebiliyor. So olarak kullanılabiliyor bu. Yani burada şu so ifadesi, I will ignore him all day so he knows I am mad. Burada aslında evet. I will ignore him all day so that he knows I am mad şeklinde de kullanılabiliyor. Evet, daha ziyade bu so that ifadesini tanıdık olabilirsiniz. Şimdi bu so that'i burada ki ile karşılanmasını gördük biz burada. Peki başka nasıl karşılayabiliriz? Türkçe'ye başka nasıl tercüme edebiliriz diye bakalım. Evet, so that'i başka nasıl tercüme edebiliriz? Şimdi burada so that yerine diye yazıp ama bu diyeyi şu ikinci cümleciğin sonuna getirmemiz gerekiyor. Yani he knows I am mad. Evet, ona sinirli olduğumu o bilsin diye. Evet, şuradaydı so that. Şu ikinci cümleciğin başındaydı. Biz diye yapınca ikinci cümleciğin sonuna aldık. Şimdi burada onu bütün gün görmezden geleceğim, ona sinirli olduğumu o bilsin diye. Elbette ki bu bir devrik cümle olduğu için şu ikinci cümleyi birinci cümleden önce getirmemiz gerekiyor. Yani yer değiştirme yapmamız gerekiyor. Onu da yaptığımız zaman artık cümlemiz devrik de değil. Ona sinirli olduğumu o bilsin diye onu bütün gün görmezden geleceğim yapabiliyoruz. I will ignore him all day so that he knows I am mad. Ona sinirli olduğumu o bilsin diye onu bütün gün görmezden geleceğim. Peki başka bu so that yerine ne kullanabiliriz? Şimdiye kadar ki'yi gördük. Ki'de yer değiştirmiyorduk. Bir devriklik oluşmuyordu. Diye de bir devriklik oluştu. Dolayısıyla ikinci cümleciyi başa getirdik. Şimdi başka ne kullanabiliriz? So that dediğim zaman önce şu he knows I am mad ifadesine biraz daha yakından bakmak istiyorum. Çünkü so that yerine için kullanacağız ama o zaman bir bileşik cümle yapmamız gerekecek. Bağımsız bir cümleyi bağımlı cümle haline getirmemiz gerekecek. Şurada da öyle bir durum olmuş. Yani şu he knows I am mad ifadesinde de bir bağımsız cümle olan I am mad daha sonra he knows'un bir parçası olarak ona bağımlı olarak bağımlı bir cümleye dönüşmüş. Evet, aslında burada da bir that ifadesi var. O düşmüş. Bu that işte bir cümleyi cümlecik yapmış. Bir noun clause yapmış. Şunun nesnesi yapmış.
Ama düşebiliyor bu. Düşüncede böyle he knows I am mad. Yani he knows that I am mad aslında he knows I am mad şeklinde. I am mad bağımsız bir cümle olarak, tek başına ayakta duran bir cümle olarak ben sinirliyim demek. Şimdi bu diyelim ki bu I am mad ifadesinden önce bir cümle gelecek. Yani bu artık bir cümlenin parçası olacak. İşte o zaman ben sinirliyim ifadesi benim sinirli olduğuma dönüşüyor. Görelim. Evet, şu üç noktanın yerine he knows I am mad. O bilsin benim sinirli olduğum. Tabi bu nesnesi durumuna geldiği için bir belirtili nesne ekinde ekledik. Benim sinirli olduğumu o bilsin şeklinde oldu. Şimdi bir bağımsız, şurada he knows o bir bağımsız, I am mad ise bir bağımlı cümle. Yani he knows independent, I am mad ise dependent bir cümle. Bir dependent, bir independent cümle burada bir araya geldiği için bu bir kompleks cümle. Şimdi diyelim ki bu cümle de başka bir cümlenin içine adapte olsun. Başka bir cümleye bağımlı hale gelsin. Yani şurada şöyle 3 nokta olsun. Bu da artık bir cümleye bağımlı geldi. Evet, o bilsin ifadesi bu sefer onun bilmesi. Evet, on dönüşüyor. Bir tamlama oluyor yani. Kimin bilmesi, onun bilmesi. Kimin sinirli olduğum, benim sinirli olduğum. Kimin bilmesi, onun bilmesi gibi bir tamlama oluşuyor orada. Evet, bu şekliyle şimdi so that ifadesi işte bu cümleyi onun içine adapte edecek. Hemen görelim onu. Benim sinirli olduğumu onun bilmesi için onu bütün gün görmezden geleceğim. Evet, bu için edatı yani bağımsız cümleyi bağımlı yaptı artık. Tabii şu da devrik bir cümle. Hemen onu da düzgün cümleye çevirelim. Benim sinirli olduğumu onun bilmesi için onu bütün gün görmezden geleceğim şeklinde de yapabildik. Yani burada da ne yaptık? So that ifadesini için ifadesiyle karşılamış olduk. Şimdi burada bir amaçla hareket ediyor kadın. Yani eylemi ne? Onu görmezden gelmek. Hangi amaçla bu eylemi yapıyor? Kocasının kendisinin sinirli olduğunu anlamasını sağlamak amacıyla yapıyor. Bu tür cümlelere biz amaç cümlesi Türkçe'de diyoruz. İngilizce'de purpose sentence diyoruz. Evet, amaç cümleleri Causality, nedensellik konusunun bir parçası çünkü kişinin hangi amaçla, hangi nedenle hareket ettiğini, bir eylemi gerçekleştirdiğini anlatıyor. Peki kişi o amaçla hareket ediyor da o gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Gerçekleşirse ne olur, gerçekleşmezse nasıl olur, nasıl ifade ederiz? İşte o konuları onları bir sonraki videoda yine aynı komik resim üzerinden görelim.